Şu anda iki araçta uygulamamız başladı.
Mahmut Bey, daha önce size sözlü uyarıda bulunduk.
Evet.
Şimdi yaptığımız kontrolde iki aracın kapaklarını takmışsınız.
Evet, doğru.
Daha önce de aynısını söylemiştiniz bize. Diğer düşük olan araçlarınıza da çuval sistemi, çuval sistemlerimiz bir haftaya kadar gelecek.
Çuval sistemine gideceğim. Bir haftaya kadar gelir. Sıkılaşır.
Bu konuda diğer araçlarınızda çuval sistemi takılana kadar araçlarınızda uyarıda bulunun. Ana caddelerde mikserde döküm falan olmasın. Sık sık kontrol edin. Biz Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak çevreyi kirleten araçlara yüksek miktarda ceza işlem uygulanıyor. Biz ceza taraftarında değiliz. Öncelikle bunu belirtelim. Bizim amacımız çevreyi kirletmemek.
Tabii ki.
Biz şimdi size bir tebligat gene vereceğiz. Sözde söylediğimiz zaman zaten taktınız onu. Şimdi biz resmi olarak size bir evrak vereceğiz.
Tamam.
Diğerleri de eğer kapak sistemi olmuyorsa bunlara da çuval sistemi takacaksınız.
Evet.
Çünkü diğer firmalar da Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak ayrıca ana cadde üzerinde çimentoların, mikser araçlarına girdiğimiz noktalar değiliz. Önceliğimiz çevrenin kirlenmemesi.
Doğru.
Bu konuda Zabıta Daire Başkanlığımız olarak onun üzerinde hassas bir şekilde duruyoruz.
Hı hı.
Umarım siz de personellerinizi uyarı yaparsanız.
Biz de şu an personellerin üzerinde yoğun bir şekilde hani çevre kirlenmemesi için çok fazla uyarı yapıyoruz ve şu an yani bizim kendi şirketimiz içinde yaptırımlarımız var.
Biz Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı Çevre Koruma'dan geliyoruz.
Baş tacısı.
Bizim diğer firmalara da aynı şekilde evrakları verdik. Size de aynı şekilde evrakları vereceğiz. Bizim önceliğimiz ana cadde üzerlerinde mikserlerden çimentonun dökülmemesi.
Bu da değil, ben de diyorum bu teli kırın gidin orada boşaltın. Gidin boşaltırsınız.
Yapamaz. Da çimento fabrikasının yanında hemen arsa yerimiz var. Mevcut yerde döküm yapabilirsiniz. Yani buraya gelip döküm yapmanı yeni aldığınız personel deriz tamam. Yeni aldım.
Hı?
Araçlarda sorumlu sizsiniz.
Evet benim abi.
Şimdi bugünden itibaren sizin herhangi bir aracınız yanlış bir tarafa dökerse efendim şu şahıs söylemiş, bu söylemiş, biz ona bakmayız. Biz sadece araçlar size ait olduğu için söz konusu da siz olduğunuz için cezai işlemi uygularız.
Doğrudur abi. Aynen. Tamam abi.
Kesinlikle ve kesinlikle biz kabul etmiyoruz. Mehmet abi söylemiş. Mehmet abi biz biliyoruz Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi konuyla ilgili harfiyat alanı var. Biz oraya dökümü yaparız. Abi bu şekilde döküm yaparız.
Tamam.
Yeri varsa amirim, ben telefon açıyorum. Diyorum sana yakın. Gidin bakın. Malım buradan dolgu yapmak istiyorum. Ben ocağım yok. Ondan sonra
Sen olursa şey olsun. Çok şey, Yetmez mi?
Ya gelen ben de gel. Sercan'a söyleyeyim.
Evet. Değil mi? Doğru işte. Telefon numarası.
Ha, Aziz hafiyet bu nedir?
Aziz bir telefonu alalım abi. Şuraya bir imza atayım.
Kapak olmayanlar da çuvalda.
Video atma, videoyu ben atamıyorum.
Sen bize müsait oldun.
Bana normal fotoğraf.
Bizim yani amacımız taşınılmaması.
Aa, Aziz.
Tamam. Biraz kolay gelsin.
Abi.
Görüşürüz.